Uyanıyoruz. Hadi bakalım uyanıyoruz.
Sen kimsin lan? Büyüdün oğlum artık. Ve ben her konuyu saçma sapan bağlantılar yaparak sapkınlığa çevirecek olan ergenliğinim. Bugün ne çekeceğiz? Oo, Mortal Kombat bayılırım. Kimi alıyoruz? Japon Dilberi Kitana'yı mı alsak? Sizin sınıftaki hoşlaştığın kız Melis'e benzemiyor mu ya? Ne yapıyorsun? İngilizce ödevi yapıyorum. Dur kafamı karıştırma şimdi. Ne o? Geçmiş zaman. Ah, the boss punished to naughty secretary. Neyse coğrafya çalış. Avustralya'da bir erkeğe 5 kadın düşürmüş. Kim o? Ve her genç erkeğin hayali. Olgun kadın. Oğlum saçmalama, sus, kaç yaşında kadın ya?
Evladım tavuk göğsü yaptım, size de getireyim dedim.
Oğlum sen günde kaç kez duşa giriyorsun? Hamam mı işletiyoruz lan? Hamam diyor. Roma İmparatorluğu. Spartaküs sahneler ya. Oldu bu, hadi geç.